Merhaba, ben psikiyatri uzmanı Doktor Hikmet Özbek. Bir gün yarı bir loş sokakta yürüyorsunuz. Biraz tedirginsiniz, adımlarınızı hızlandırıyorsunuz. Bir anda karşınıza biri çıkıyor. Elinde bir silah ve sizi tehdit ediyor. Ya paranı ya canını. Kafanız karışıyor, korkmaya başlıyorsunuz. Beni öldürecek mi? Öldürebilir mi? Kaçmam gerekir mi? Kurtulabilir miyim? Tabii ki bedeniniz de buna eşlik ediyor. Nefesiniz yetmiyor, vücudunuzdan kan çekiliyor. Kalbiniz inanılmaz bir hızla atmaya başlıyor. Ağzınız kuruyor. Tam bir kararsızlık anı, tam bir tehdit anı, tam bir ölüme yaklaşma anı. Evet, bugün bir parça bahsedeceğim konu panik atak. Panik bozukluk genelde toplumda %10 oranında görülen ve önemli oranda yeti yitimine neden olan bir çeşit anksiyete bozukluğudur. Nasıl oluşur? Panik atak aynı o loş sokaktaki gibi genellikle beklenmedik bir anda ortaya çıkan kalp hızınızda artma, nefes hızınızda artma, nefesinizin yetmemesi, heyecanlanma gibi belirtilerle kendini gösteren ve özünde de ruhsal olarak ölüm korkusunu size birebir yaşatan, çaresizlik düşünceleri oluşturan bir hastalık. Panik atak veya panik bozukluk genellikle diğer kliniklere, örneğin göğüs hastalıkları kliniğine solunum yetmezliği nedeniyle başvuran hastaların 1/3'ü ya da kardiyoloji polikliniklerine kalpte bir sıkıntım var mı acaba diye başvuran hastaların 1/5'inde görülen bir hastalık. Ama genellikle psikiyatriste en son başvurulan ya da bir hekimin yöneltmesiyle ortaya çıkarılan bir hastalık. Bunun 3 komponenti var. Bunlardan biri kalple ilgili komponenti. Ne oluyor? Kalbimizde bir anda hızlı atmalar oluyor. Yani bizim deyimimizle taşikardi dediğimiz belirti oluyor. Tansiyonumuz yükselebiliyor. Genellikle hastalar bu tansiyon şikayetiyle zaten kardiyoloji polikliniklerine başvuruyorlar. Bunun yanında göğüse başvurma nedenlerinden de olan nefes darlığı, nefesinin yetmeyecek gibi olması gibi belirtiler oluyor. Bu belirtiler 10 dakikada zirveye çıkıyor ve kişiyi çaresiz bırakıyor. Kaçsam kurtulsam, pencereyi mi açsam, içinde bulunduğum hava bana yetmiyor, dışarı çıkmam gerekir mi? Ya da hemen yakınlarını arayıp sanırım ben kalp krizi geçiriyorum, sanırım ben bayılacağım şeklinde yardım isteme çığlıklarına neden olabiliyor. Ataklar 10 dakikada zirveye çıkıyor, genellikle de yarım saat içinde geçiyor. Atakların sıklığı günde 3-4 kez olabileceği gibi ayda 1-2 kez de olabiliyor. Panik atağın şeklini belki başka bir benzetmeyle de anlatabiliriz. Eğer bir deprem yaşadıysanız, deprem anında içinde bulunduğunuz durum tam bir çaresizliktir. Çok güvendiğiniz duvarların bir anda sallandığını, hiç oynamaz sandığınız eşyaların salonun bir ucundan bir ucuna geçtiğini görürsünüz. İşte bu durum sizin çaresizliğinizi artırır. Panik atağı yaşayan bir insan da benzer çaresizliği yaşar ve bir beklenti anksiyetesine gider. Tıpkı depremden sonra insanların bütün seslere algılarının artması gibi, bütün seslere duyarlı olmaları gibi panik atak yaşayan bir insan da Dikkatini kendi bedenine odaklaştırır, kendi bedenini dinlemeye başlar. Acaba kalbim hızlı mı atacak, nefesim yine sıklaşacak mı ve ben yeniden kriz yaşayacak mıyım gibi bir korkuya, endişeye kapılır. Biz buna üçüncü komponent olarak beklenti anksiyetesi, beklenti kaygısı diyoruz. Kısaca bu şekilde özetlediğimiz panik atak ömür boyu da sürebilir. Bazen tedaviyle %50 oranında iyileşir, %30 oranında semptomları kabul edilebilir düzeyde devam eder. %20 ise biraz daha ömürlük olarak sürebilir. Kısaca tedavisinde söz edeyim. Tedavisinde ilaç tedavisi ve psikoterapi gereklidir. İkisi birlikte olması idealdir. İlaç tedavisinde başarılı ilaçlar vardır ama tedavinin kalıcı olması için psikoterapiyle, özellikle bilişsel davranışçı terapi dediğimiz bir psikoterapi şekliyle desteklenmelidir. Teşekkür ediyorum.